Evet, herkese merhaba. TÜİK istihdam oranlarını açıkladı arkadaşlar. dört yıllıkları yayınladım dün akşam. Canlı yayında yaptım ama artık dediğim gibi çok fazla vaktimiz yok. Tercihlerle ciddi anlamda uğraşıyoruz. Arada böyle vakit bularak yayınlayacağım bunları. Bilgilendirici videolar çekeceğim. Bu dönemde, bu tercih sürecinde eğer insanlara faydalı olmak istiyorsanız, gençlere faydalı olmak istiyorsanız bilgilerinizi paylaşın. Yani bilgileriniz varsa arkadaşlar paylaşın. Düzgün ifadelerle bu videonun altına da bildikleriniz varsa paylaşırsanız bir sıkıntı yok. Bu tip paylaşımların hiçbirini de silmiyorum zaten. Dediğim gibi öğrencilere faydalı olalım. Tek istediğim bu. O yüzden bilgileriniz varsa oturun paylaşın. Şimdi TÜİK biliyorsunuz istihdam verilerini yayınlıyor her sene. Ben bunların özellikle dört yıllık olanlarına tabii ki daha çok bakıyoruz. Ama iki yıllıklar da önemli. Çünkü tercihler de iki yıllık tercihlerde bence bu TÜİK istihdam verilerine bakmadan bence tercih yap. İşte o yüzden şimdi bir TÜİK'in bu istihdam oranlarını bir kontrol edelim. Şimdi öncelikle eğitim ve öğretim alanlarının mezun olanlar kendileriyle uyumlu meslekle çalışma oranlarına bir bakacağız. Yani bitirenler diplomasıyla ilgili işler yapıyorlar mı, yapmıyorlar mı ona bir bakacağız. Evet, TÜİK'in verisi bu. Sanat ve beşeri eğitim bilimler alanında yüzde otuz bir insanlar alanıyla ilgili iş yapıyor. Yani iki yıllık bir diploma alıyorsun ama o diplomayla yüzde yetmişi diploma dışında bir alanda çalışıyor. Bu oran gazetecilik, sosyal bilimler ve enformasyonda çok kötü. yüzde sekiz arkadaşlar. Yani iki yıllık bir bölüme gazetecilikle ilgili, enformasyonla ilgili, sosyal bilimlerle ilgili bir bölüme giderseniz yüzde doksan iki mesleğinizin dışında bir iş yapacaksınız. İşte bu bile orada istihdamın olmadığını aslında size gösteriyor. İş, yönetim ve hukuk alanında bu oran yüzde altmış beş. Mahkeme büro ön hizmetleri var mesela. Burada yüzde altmış dörtlük, altmış beşlik bir istihdam var gençler. Matematik, istatistik ve doğa bilimleriyle ilgili bir programa giderseniz yüzde kırk dört alanınızda kalıyorsunuz. Geri kalan kendi diplomasının dışında iş yapıyor. Bilişim ve iletişim teknolojileri. Bakın o bilgisayar programcılığı var ya, yüzde yirmi yedi gençler. Hadi düz hesap yüzde otuz diyelim. Yani bilgisayar programcılığına giderseniz yüzde yetmiş. Orada öğrendiklerinizin dışında bir iş yapacaksınız. Mühendislik, imalat ve inşaatta bu oran yüzde altmış. Güzel. Yani demek ki bu alanlarda bitirenler yine de bununla ilgili işler yapıyor. Bu güzel bir oran. Tarım, ormancılık, balıkçılık, veterinerlik bak yüzde on yedi. Geri kalanı demek ki başka işler yapıyor. Sağlık ve refahta bu oran yüzde kırk dört. Hani biz her ne kadar iki yıllıklarda sağlık bölümlerini tavsiye etsek de dikkat edin yüzde kırk beş alanı dışında çalışıyor gençler. Geri kalan yüzde elli beş alanı dışında çalışıyor. yüzde kırk beş alanı içinde çalışıyor. Hizmet sektörüne gelince bu daha şanslı. yüzde altmış civarında insanlar ne yapıyorlar? Kendi işlerinde çalışıyorlar. Şimdi birinci bakmanız gereken şey bu. Yani burada mesela gazetecilik ve enformasyonla ilgili bölümler gördüğünüz gibi sadece yüzde sekiz kendi işini yapıyor. Geri kalan Dışarıdan başka işler yapmak zorundasınız. Birinci bakmanız gereken bu. Ama en çok tabii ki öğrenci neye bakıyor? Kazanca. Yani iki yıllık bölümlerde ortalama kazançlar ne? Bunlar TÜİK verileri. Bana kızmayın. Bunlar yanlış diye çemkirmeyin orada. Gidin TÜİK'e telefon açın. TÜİK'le mücadele edin. TÜİK'le kavga edin güzel kardeşim. Hani veri açıklıyoruz. Verinin dışında konuşmuyoruz ama size veri beğendiremiyoruz maalesef. O yüzden kusura bakmayın. Derdiniz ben değilim yani. Ben sadece bunları dikkatinize sunuyorum ki tercih yaparken bir nebze olsun işinize yarar. yarar. Şimdi iki yıllıklarda ortalama kazançlara bakalım. Önce bir kazanç olayını bir anlatalım. Arkadaşlar bakın. Çok yüksek dediğimiz kazanç asgari ücretin dört katı kadar. Yani bugün seksen bin lira civarında ve üstü. Yüksek dediğimiz kazanç üç asgari ücret, yani altmış altı bin lira ve üstü. Orta dediğimiz iki asgari ücret, yani kırk dört bin lira. Düşük dediğimiz ücret asgari ücret. Çok düşük dediğimiz ücret de asgari ücretin, asgari ücretin yarısı arkadaşlar. Yani dikkat edin, çok düşük, düşük, orta, yüksek ve çok yüksek laflarını asgari ücretle oranlamanızda fayda var. Şimdi iki yıllıklarda en fazla polis meslek kazanıyor. Yani polisliğe girerseniz arkadaşlar çok yüksek ücret alıyorsunuz. iki yıl eğitim görüyorsunuz sadece, ondan sonra polis olarak gidip işinize bakıyorsunuz. İkinci sırada uçak teknolojisi var. Uçak teknolojisi çok yüksek kazanıyor TÜİK verilerine göre. Perakende satış ve mağaza yönetimi, marka iletişimi, elektrik enerjisi üretim, iletimi ve dağıtımı, internet ve ağ teknolojileri, sağlık kurumları işletmeciliği. Bunlar arkadaşlar TÜİK verilerine göre çok yüksek kazanan iki yıllık bölümler. Şimdi gelelim yüksek kazananlara. Bunlar da üç asgari ücret gibi. Yani altmış bin lira ve civarı diyelim. Sivil havacılık kabin hizmetleri, kontrol ve otomasyon teknolojisi, kültürel miras ve turizm, tıbbi dokümantasyon ve sekreterlik, bilgi yönetimi, endüstriyel kalıpçılık, metalürji, web tasarım ve kodlama, fotoğrafçılık, evde hasta bakımı, elektronik teknolojisi, gemi makineleri işletmeciliği, mekatronik, elektronik haberleşme teknolojisi, makina, makina resim ve konstrüksiyonu, acil durum ve afet yönetimi, elektrik, ilk ve acil yardım, gemi inşaatı, halkla ilişkiler ve tanıtım. Bunlar TÜİK verilerine göre yüksek kazanan iki yıllıklar arkadaşlar. Dediğim gibi yüksek üç asgari ücret altmış bin bandı oluyor arkadaşlar. Orta kazananlara gelince bunlar da asgari ücretin iki katı kırk bin lira bandında olanlar. Sivil hava ulaştırma işletmeciliği, laborant ve veteriner sağlık, otomotiv teknolojisi, raylı sistemler işletmeciliği, özel güvenlik ve koruma, menkul kıymetler, adalet, avcılık ve yaban hayatı. Bu arada adalet kapatıldı, mahkeme büro hizmetleri oldu, onu da söyleyelim. İklimlendirme ve soğutma, medya ve iletişim, insan kaynakları yönetimi, deniz ulaştırma ve işletme, bilgisayar programcılığı, sivil savunma ve itfaiyecilik, doğalgaz ve tesisatı, emlak yönetimi, iş sağlığı, ortopedik protez, ormancılık, spor yönetimi, tıbbi görüntüleme teknikleri, anestezi, kimya teknolojisi, lojistik, bilgisayar teknolojisi, alternatif enerji kaynakları, dış ticaret, çevre koruma ve kontrol, ilahiyat, yaşlı bakım, perfüzyon teknikleri, biyomedikal cihaz, bilişim güvenliği, radyo televizyon teknolojisi, tıbbi laboratuvar teknikleri. Bunlar arkadaşlar orta kazanan, yani asgari ücretin üç katı civarında kazananlar. Gelelim düşük olanlara. Bunlar asgari ücret seviyesiyle aynı olanlar arkadaşlar. Coğrafi bilgi sistemleri, işletme yönetimi, sosyal hizmetler, turizm ve otel işletmeciliği, ceza infaz ve güvenlik, deniz ve liman işletmeciliği, pazarlama, ulaştırma ve trafik hizmetleri, yerel yönetimler, mobilya ve dekorasyon, diyaliz, aşçılık, radyo T V, harita, tapu ve kadastro, büro yönetimi, ağız ve diş sağlığı, bankacılık, ameliyathane hizmetleri, turizm ve seyahat hizmetleri, basım yayım, muhasebe, patoloji, radyoterapi, inşaat teknolojisi, odyometri, çağrı merkezi hizmetleri, organik tarım, süt ve ürünleri teknolojisi, eczane hizmetleri, elektronörofizyoloji, bahçe tarımı, yapı denetimi, uygulamalı İngilizce çevirmenlik, tıbbi tanıtım, bilgisayar destekli tasarım, fizyoterapi, gıda teknolojisi, diş protez, peyzaj ve süs bitkileri, gıda kalite, laboratuvar teknolojisi, tekstil teknolojisi, maliye, hukuk büro yönetimi, turist rehberliği, grafik tasarımı, posta hizmetleri, giyim, üretim teknolojisi. Bunlar TÜİK verilerine göre düşük kazançlar arkadaşlar. Asgari ücret, asgari ücretin de altında da olabilir bazı yerlerde. Çok düşüğe gelince bunlar asgari ücret arkadaşlar. Asgari ücretin altı pardon. Asgari ücretten de düşük olan ücretler bunlar. Tıbbi ve aromatik bitkiler, moda tasarımı, engelli bakımı, mimari restorasyon, kuyumculuk ve takı tasarımı, optisyenlik, sağlık bilgi sistemleri, bitki koruma, mimari dekoratif, geleneksel el sanatları, sosyal güvenlik, iç mekan tasarımı, çocuk gelişimi, saç bakımı ve güzellik hizmetleri. Bunlar TÜİK verilerine göre en az kazanan iki yıllıklarda, en yüksekten en düşüğe kadar saydım arkadaşlar. Çok düşük dediğimiz gibi asgari ücretin de altında kazananlar. Burada bana kızmayın, TÜİK'e kızın. Hani TÜİK'in verilerini araştırın. Ben ortaya bir veri koymadan konuşmayan bir insanım. Verisiz konuşmayı da sevmiyorum. Çünkü sallamasyonu sevmiyorum arkadaşlar. Ama sallayarak eniştem dedi ki işte şu bölüm çok iyi. Siz bilirsiniz. Eniştenizden duyduklarınızla hareket edebilirsiniz. Bence bir sakınca yok. Ama biz analitik düşünen insanlarız ve analitik düşünen insanlar verilerle hareket eder. Verilerin yanlışlığını ya da verilerdeki hataları konuşabiliriz. Hata payının yüksek olduğu yerler var, kabul ediyorum. Mesela bazı bölümlerde çok fazla mezun var, bazı bölümlerde az mezun var. Tabii ki az mezun verenlerde hata ihtimali yüksek oluyor. Kabul ediyorum bunu. Mesela tıptan mezun olan on dört bin kişi varken ya da okuyan orada on dört bin kişi varken ne bileyim başka bir bölümde daha düşük olabiliyor ve bu ikisi aynı kefede değerlendiriliyor. Burada tabii ki istatistiksel hata var. Bunu kabul ediyorum ama TÜİK verileri dediğim gibi bize kızmayın, gidin TÜİK'e kızın.
Bir de istihdam çok önemli. Tamam bunlar var ama istihdam nasıl? Hani okulu bitiriyorsun ama istihdam var mı? Demin grup olarak bakmıştık. Ama bu sefer bölüm bölüm bakacağız. Şimdi her bölümdeki istihdamı hem yirmi iki hem yirmi üç hem yirmi dördü değerlendireceğiz. Artıyor mu azalıyor mu onlara da bakacağız yer verdiği sürece. O yüzden istihdam oranlarına tek tek bölüm bölüm bir bakalım. iki yıllıklarda istihdam oranları ne? Bu arada iki yıllıklarda ortalama istihdam yüzde altmış altı. Bak dört yıllıklarda yüzde yetmiş beş. Her zaman söylüyorum. Kim ne derse desin. Türkiye'de dört yıllıklar iki yıllıklardan daha çok iş getiriyor. Gerçek bu arkadaşlar. Ha bana diyeceksiniz bazı iki yıllıklar daha iyi kazanıyor. Eyvallah. Kabul ediyorum bunu ama genel olarak diyorum ortalamaya baktığın zaman biri yüzde yetmiş beş iş buluyor, diğeri yüzde altmış altı iş buluyor. Türkiye'de meslek lisesi yüzde altmış bir iş buluyor arkadaşlar. Yani sen istediğin kadar meslek lisesini şöyle yapacağım, meslek lisesini böyle yapacağım dediğin zaman insanlar seni dinlemiyor. Hikaye anlattığını biliyor çünkü. İnsanlar gözlemliyor kardeşim. Kimse aptal değil. Bir de artık YouTube var, internet var. İnsanlar öğreniyor. Açıyor YouTube'u. Şu bölüm iyi mi diyor. O bölümden pişman olan yüzlerce insan video çekmiş. Görüyor bunu. Yani insanlar boş değil yani, araştırıyorlar artık. Size tavsiyem istihdam oranlarına da bakın ama bir bölümü sırf buraya bakaraktan değerlendirmeyin. Dışarıya da bakın. Ama meslek liselerinin önünü açmak istiyorlarsa oradaki istihdam yüzde altmış bir, iki yıllıklarında gerisinde. Bunu aşmaları lazım. Yani meslek liselerini istihdamlı hale getirmeleri lazım. Bir yasa çıksa, meslek lisesini bitiren her çocuğa devlet iş bulmak zorunda olsa, bulamasa da şey maaşı verse, en düşük maaşı verse, gör bak o meslek liseleri nasıl asgari ücrette şey, o meslek liseleri nasıl istihdamda bir numara oluyor. Herkes oraya gönderir. Eğer sen iş garantisi veremiyorsan ya da istihdamı artıramıyorsan o çocuk gitmez kardeşim. Yani seni kara kaşına, kara gözüne tercihini değiştirmez. Evet, istihdama bir bakalım o zaman. En yüksek istihdam arkadaşlar polis meslek eğitiminde yüzde doksan iki. Sonra elektrik enerjisi üretimi yüzde seksen sekiz, endüstriyel kalıpçılık yüzde seksen yedi, metalurji yüzde seksen beş, doğalgaz tesisatı yüzde seksen dört nokta beş, iklimlendirme yüzde seksen dört nokta beş, kontrol ve otomasyon teknolojisi yüzde seksen dört nokta üç, uçak teknolojisi yüzde seksen dört, otomotiv seksen dört, elektrik seksen dört, elektronik haberleşme seksen üç nokta sekiz, elektronik teknolojisi seksen üç, makina seksen iki, ormancılık seksen iki, makina resmi seksen iki, mekatronik yüzde seksen bir, avcılık yüzde seksen bir, sivil savunma ve itfaiyecilik yüzde seksen bir, gemi inşaatı yüzde seksen, raylı sistemler işletmeciliği yüzde seksen, mobilya ve dekorasyon yüzde yetmiş sekiz, özel güvenlik yüzde yetmiş sekiz, internet ve ağ teknolojileri yetmiş yedi, perakende satış yetmiş altı, alternatif enerji kaynakları yetmiş altı, iş sağlığı yetmiş beş, acil durum ve afet yönetimi yetmiş beş, biyomedikal cihaz teknolojisi yetmiş beş, sağlık kurumları işletmeciliği yetmiş beş, İnşaat teknolojisi yüzde yetmiş üç, ilk ve acil yardım yetmiş üç, ulaştırma ve trafik hizmetleri yetmiş üç, sivil hava ulaştırma yetmiş üç, spor yönetimi yetmiş üç, yapı denetimi yetmiş üç.
Sivil havacılık kabin hizmetleri yetmiş iki nokta sekiz, gemi makinaları yetmiş iki nokta iki, radyo T V yetmiş bir nokta yedi, harita ve kadastro yetmiş bir nokta altı, lojistik yetmiş bir, tıbbi dokümantasyon yetmiş bir, bilgisayar teknolojisi yetmiş bir, tıbbi görüntüleme yetmiş bir, bilgi yönetimi yetmiş bir. Deniz ve liman işletmeciliği yüzde yetmiş nokta yedi, coğrafi bilgi sistemleri yetmiş nokta dört, tapu kadastro yetmiş, pazarlama altmış dokuz, optisyenlik altmış dokuz, dış ticaret altmış dokuz, bilgisayar programcılığı altmış dokuz, marka iletişimi altmış dokuz, odyometri altmış sekiz, perfüzyon altmış sekiz, ortopedik protez altmış sekiz, diş protez altmış sekiz, anestezi altmış sekiz, laboratuvar ve veterinerlik, veteriner sağlık altmış sekiz, adalet altmış sekiz, halkla ilişkiler ve tanıtım altmış yedi, ceza infaz altmış yedi, bilişim güvenliği altmış yedi, radyoterapi altmış yedi, elektronörofizyoloji altmış yedi, basın ve yayın teknolojileri altmış yedi. Buraya kadarki bölümler iki yıllıkların ortalaması olan yüzde altmış altıdan yüksek. O yüzden yazmanızı tavsiye ediyoruz bölümleri. Ama buradan sonraki bölümler arkadaşlar hepsini saymayayım, şöyle göstereyim. Evde hasta bakımı, ameliyathane hizmetleri, insan kaynakları, bunlar arkadaşlar aşağı doğru gittiğimiz zaman aşçılık, bakın tıbbi laboratuvar teknikleri, fizyoterapi, maliye, organik tarım, peyzaj ve süs mimarları, iç mekan tasarımı, moda tasarımı, tekstil teknolojisi, bunlar arkadaşlar geleneksel el tasarımı, bunlar da düşük olanlar. Bir de iş bulma sürelerine bakalım. İş bulma süresi de önemli tabii ki. Şimdi polislik iki nokta dokuz, yani üç ayda iş buluyorsun. Hani okul bitiyor zaten alınmış oluyorsun. üç ayda işe geçiyorsun. Ama buradan sonra optisyenlik dokuz aydan önce iş bulamıyorsun. Yani iki yıllıklarda iş bulma süresi çok uzun arkadaşlar. Neredeyse bir yılın bir yılı buluyor. En iyisi polisliği saymazsak optisyenlik, o da dokuz ay. Aşçılık on ay. Eczane hizmetleri on bir ay. Sivil havacılık on bir ay. Diş protez on iki ay. Bir yıl işte bakın. Yani buradan sonra bir yıldan önce iş bulamıyor bu arkadaşlar. Dolayısıyla iki yıllığa gidecek arkadaşların iş bulma sürelerinin uzun olduğunu belirtelim. Tamam, istihdam yine de var. yüzde altmış altı istihdam var. dört yıllıktan sonra Türkiye şartlarında en iyi istihdam iki yıllıklarda yine de. İşte ben o yüzden diyorum. Alabiliyorsan diploma dört yıllık olsun. Alamıyorsan iki yıllık olsun. Alamıyorsan meslek lisesi olsun. Alamıyorsan düz lise. Düz lisenin istihdamı yüzde elli bir arkadaşlar. Yani liseyi bitiren birisi çok zor iş buluyor. O yüzden size tavsiyem, Türkiye şartlarında, burası bir İsviçre değil. Türkiye şartlarında eğer iyi bir iş bulmak istiyorsanız yine de okumak en iyi kapı arkadaşlar. Tabii ki sanayiye gitmede orada da iş bulma var. Ama dediğim gibi bak orada kolay değil. Yani millet zannediyor ki tamam ben okumayayım eyvallah ama sanayiye gideyim. Ha, hemen yarın gel başla diyorlar. Hatta sana da yüz bin lira maaş veriyorlar. İşte birkaç sene sonra da usta. Arkadaşlar böyle bir olay yok. Usta olmanız en az on beş seneyi buluyor orada da.
Yani kolay bir şey yok gençler. O yüzden iyi düşünün. Yine de bu Türkiye şartlarında okuyabildiğiniz kadar okumakta fayda var. Mümkünse dört yıllık, değilse iki yıllık, değilse meslek lisesi, değilse düz lise mutlaka okumanızda fayda var arkadaşlar. Çünkü istihdam oranlarımız çok düşük gerçekten. Türkiye'de iş bulamayan yüzde otuz iki insan var. Geniş işsizliğe bakacaksın. yüzde sekize değil. Geniş işsizlik yüzde otuz iki ve bu şu demek, üç kişiden biri işsiz Türkiye'de demek. Yani o yüzden çalışmak istiyorsanız yine de okumak kalıyor arkadaşlar geriye. Gerçek bu. Türkiye gerçekleri bunlar. Ha, İsviçre değil burası. Türkiye. Türkiye'nin gerçekleriyle hareket edin. Bu verileri beğenmiyorsanız TÜİK'le kavga edin. Bizimle değil. Veriler böyle. Verilersiz konuşmuyoruz arkadaşlar. Size de tavsiyem, elinizde veri olmadan konuşmayın. Videonun altına bununla ilgili yorumları elbette yapın ama dediğim gibi hakaret edici yorumları zaten siliyorum ve kişiyi engelliyorum e, gruptan. Ama şunu söylüyorum ben size, bilgilendirici, bizimle aynı görüşte olmayabilirsiniz. Bilgilendirici her türlü paylaşımı açığız arkadaşlar. Bu videonun altına bilgilendirici paylaşımlar yapın. Ne bileyim, TÜİK verisi şöyle ama ben kabul etmiyorum çünkü şunlar şunlar var. Yazın arkadaşlar, sorun değil. Dediğim gibi düzgün cümlelerle yazdığınız sürece her şeye varız. Yeter ki medeni bir tartışma olsun. Ve bu tartışma kime yarasın? Gençlere yarasın. Tercihte bulunacak gençlere yarasın. Yani fikirlerinizi düzgünce yazarsanız hiçbir sıkıntı yok. İyi günler dilerim. Güzel bir tercih dönemi geçirmenizi dilerim.